Selamlar herkese. Uzun bir süredir video atmıyordum. Bunun sebebi malum okullar açıldı. Derslerden dolayı ve ayrıca vizeler yaklaştığı için derslerle uğraşıyordum. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin otor yönetmen olan Zeki Demirkubuz'un Kader filmine analiz yapmış bulunacağım. Bu filmi analiz yapmamın asıl sebebi yaklaşık 2 aydır üniversite yeni tanıştığım insanlar olsun ve dürüst konuşmak gerekirse hoşlandığım bazı kızları görmüş olsam da nedense aklıma hep Kader filmi gelmiş oluyor. İşte bu film öyle bir film ki insanın bazen kendisiyle özdeştirebiliyor ve günümüzdeki gençleri çok iyi bir şekilde özetliyor. Şimdilik isterseniz Kader filminin Uğur ve Bekir arasında dönen çatışmalar neler anlatılıyor ve olayın amacının ne olduğunu isterseniz film analizi yapmış bulunacağım. İyi seyirler dilerim. Kader film analizini ele alacak olduğumuzda minimalist ve gerçekçi bir sinema dilini benimseyen yönetmen hikayesini gündelik yaşamı içinden çekip alarak dramatik yoğunluğu gerçekçi bir şekilde vererek mağlubiyeti ve acıyı dile getiren hikayelere odaklanmıştır. Filmin temasında genellikle acının ve aşkın şiddet ve öngörüyü nasıl bir sarmal oluşturduğunu, hayatın ve bu karanlık öykülerini nasıl bir ilahi güç gibi yönettiğini anlatmaya çalışır. Masumiyette geçen tiradın konusu olan bu film aslında Zeki Demirkubuz'un Masumiyet'ten önce yazdığı bir senaryodur. Peki önce Kader yazılmasına rağmen neden ilk Masumiyet filmi yapıldı diyecek olursanız bu filmin senaryosunu hazırlayan Zeki Demirkubuz bu durumu kendisinin geçirdiği duygu durumlu bir hastalıktan kaynaklandığını söylüyor. Geçmişte yaşadığı bazı sorunlar ve dertlerini o an her şeyi bir senaryo haline dökmek istemesidir. İyi ki böyle bir şeyi anlatmış ki günümüzde bile kadın ve erkek sorunlarını özetleyen bir film olmuştur. Filmin konusunu ele alacak olursak Uğur ve Bekir'in gençliklerini konu alan Kader, aşkın teslimiyetçi gücünün bir insanın kaderine nasıl yönlendirip işleri bu noktaya getirdiğini açıklıyor. Sıcak bir yaz gününde Bekir, babasının ona devrettiği bir halı dükkanında çalışırken kaderi Uğur'un dükkana gelişiyle tepe taklak olur. Uğur Bekir'in dükkana sürekli gelmesiyle Bekir'le şakalaşmaya çalışır. Sakin ve dalgın bir halde olan Bekir, Uğur'un dükkanda kalan fotoğraflar üzerinde gidip gelen elleri bizlere ilk görüşte Uğur'a sevdalandığını ve aşık olmaya başlar. Uğur o zamanlar felçli babası, küçük kardeşi ve annesiyle birlikte yaşama tutunma çabası içerisindedir. Bir de annesinin sevgilisi Cevat vardı. Cevat eve hem maddi ve hem de manevi olarak destek olur. Uğur'un kahvehanede çalışan erkek kardeşini koruyup kollar. Bir gün kahvehanede yine Uğur'un kardeşini korurken Zagor çıka gelir. Uğur ve Cevat arasında bir kavga çıkar ve adı delikanlının üzerinde bu kavgada ikisi de geri çekilmez. Zagor Cevat'ı öldürür, peşi sıra halinde Zagor ve Uğur'la birlikte kaçarak kayıplara karışırlar.
Hikayedeki çatışmalar aslında Bekir Uğur'a aşık olurken Uğur da Zagor'a aşık olur. Zagor ise dediğimiz karakter cepçilik, kapkapçılık, her türlü pis işlere karışmış, suç işlemeye meyilli ve tutuklu olan kişidir. Ve bu tutkuları hayatları boyunca her birini esir etmiş, zavallı kılan ve insanı aşk içinde sürekli yenilen, kötü yollara kadere sürükleyen kılmıştır. Olayın bazı detaylarında bazı karakterin psikolojik açıdan da ele alacak olduğumuzda ilk olarak Kader filminde narsist tavırlar ile karşımıza çıkan Uğur'un aşkı da en az Bekir kadar mazoşizm içerir. Bu durum Zagor'un mahallenin en güçlü ve en başına buyruk karakteri olarak seçmesine sebep olmuştur. Herkese varlığını tesir edici bir tutum sergileyerek egosunu beslemiş fakat hayatını Zagor'a adamıştır. Bekir Uğur'dan kurtulduğunu sanarak ailesinin baskısıyla evlenir ve yuva kurar. Her şey böyle giderken bir gün kapıdan Uğur çıka gelir. Perişan bir haldedir. Zagor iki polisi öldürmüş ve işkence edilerek içeri atılmıştır. Uğur para istemek için Bekir'in yanına gelmiştir. Zagor'a avukat tutacaktır. Bekir Uğur'a yardım eder ve Uğur tekrardan ortadan kaybolur. Ama Bekir'in aklına hep Uğur geliyordur. Asla onun bir yerlere kaybolmadığı düşüncesi vardır. Bir gün Bekir Uğur'un İzmir'de olduğunu öğrenir ve karısını çocuğunu bırakarak Uğur'un izine düşer. Uğur Bekir'in yanında kalmasını istemez ama Bekir kendi bileklerini keserek intihar girişiminden sonra seven kişinin cezası kesilmiş, hesabı görülmüştür. Cezasını çekecek bu düzen içerisinde düşüncesiyle Bekir'in onun yanında kalmasını sesini çıkarmaz. Bekir ve Uğur beraber olurlar. Burada analiz edeceğim bazı psikolojik yönde ele aldığımda Bekir ve Uğur'un aslında ortak yönü mazoşist bir kişiliği olmasıdır. Sahiplenme duygusu gelişmiş mazoşist kişiliği ile sevgiden kolaylıkla asla vazgeçme konusunda başarısız olurlar. Aynı zamanda kendilerini oldukça fedakar ve vazgeçilmez bir insan olarak gördükleri için ondan uzaklaşan insanlar kendilerini zalim ve acımasız hissettirebilirler. Bu iki karakter de hayatlarında tıpkı böyle gibidirler. Uğur negatif ve uyumsuz olan bir Zagor'a karşı sevgisiyle fedakar gösterirken Bekir de ise Uğur'a karşı olan arzu sağlarken ve kendi hayatını hiçe sayıp ona karşı fedakar göstermesi aslında film bize fedakarlık ve kader arasındaki bir bağlantının aslında insanın hayatında kişilik bozukluğuna ve bir kötü bir kaderin içine sürükleyeceğini yönetmen Zeki Demirkubuz filmde seyirci öğüt olarak psikolojik anlamsal olarak mesaj vermesini sağlıyordur. Filmde mekan ve dekor olarak baktığımızda film çoğunlukla gece bir mekanda çekilmesi, mahalle, sokaklarda kapkaççılık ve uyuşturucu satan insanlar, yoksul aileler, kötü işlere sürüklenen insanlar filmde o dönemin toplumsal eleştiri ve siyasi üzerinden bir gönderme olduğunu söyleyebiliriz. Yönetmen filmde çekilen mekanları hep bir karanlık bir ortamda çekilmesi, karakterlerin psikolojik sorunları olduğunu Seyirciye duygusal bir biçimde mesaj vermesini sağlıyordur. Günler böyle geçerken bir gün Zagor içeriden Bekir'i Uğur'u bırakması için vurdurtur. Bekir eve ailesinin yanına döner ve her şeyi unutmaya çalışarak taksicilik yapmaya başlar. Bekir düzenli bir hayatın içindedir artık. İki çocuklu mutlu bir yuvanın içindedir. Bir gün küçük çocuğuna ilaç almak için dışarı çıkar ve kendisini Kars'ta Uğur'un yanında olduğunu görür ve bulur. Ve Kars'ta Uğur ve Bekir arasında duygusal bir konuşma gerçekleşir. Uğur Bekir'e niye geldiğini sorar ve ailesine yazık olacağını söyleyerek gitmesini söyler. Bekir sürekli aynı karın ağrısını çektiğini ve Uğur'dan kurtulamadığını, ne olursa olsun onun yanında kalacağını burada önemli sözlerle şöyle anlatmaktadır. Sen de anla artık. Başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, tüymüş. Hepsi hesap edildi bunlar. Her şeye hazırım diyorum ben sana. Baktım olmuyor. Bir kenarda kafama sıkarım. Bekir böyle bir şey söylemiş olur. Uğur da anlar artık bu işin sonunun olmadığını. Bekir farklı bir odaya geçer. Kapanmayan kapıyı tekrar görürüz. Bu son sahnede kapının nereye açıldığı artık biliyoruz. Uğur'a aslında Yusuf için de Bekir için de kapılar ve Uğur'a açılmaktadır. Burada aradaki iki çalışma şöyle özetlemiş olursak, Kader bugüne kadar yaşadığın bu tür durumlara karma karışık ve akıl dışı şeyleri tanımlama ve anlamlandırma çabasına ulaştığını en yüksek boyutudur. Başkalarının acılarını, seçimlerinin doğurduğu sonuçlardan ibaret olan hayat hikayeleriyle aslında kendimizi tanırız ve anlamış oluruz. Kendimize dönmeyi ve kendi içimize bakmayı öğreniriz. Zeki Demirkubuz kendi sinemasında ve bu filmde aşk kavramı ile ilgili bu konuyu şöyle özetliyoruz. Aşk duygusu da ideal anlamda kendi varlığını başka bir varlığa teslim etme, bütün iradeni, her şeyin onun kollarına terk etme eğilimidir. Bunun geliştirilmiş hali bence Tanrı'ya kadar da gidebilir. İnanç duygusunun da başlangıcının da bu vardır diye söyler aslında Kader filmi de. Bu baştan sona doğru boyunca bu iki karakterin yaşadığı psikolojik temalarda bu yönden işliyor. Filmdeki sanat yönetmenliği bu ele alacak olduğumuzda benim bir yandan nedense çok ilgimi çekti. Çünkü berbat, çürümüş, pislik bir ortamın içinde yaşayan kişilerin gündelik hayatlarında hep sorunları olması, insanların giydiği kostümler ve yoksul bir ev içinde yaşayan ailelerin elektriğin olmaması ve soğuktan donmalarıyla anne ve babalarına ayrı kalmasıyla birlikte çocuklarla ilgilenmemeleri, Uğur'un karakterinin giydiği kıyafetler, saçı, makyajı aslında bir fahişe bir kimliğini, özgür bir kadın olmasını çiziyordur. Aynı zamanda kötü bir adama karşı arzu duymasında hazzını oluşturmasını sağlıyordur. Zeki Demirkubuz'un şiddet olgusunu anlama ve aktarma biçiminde ele almaktadır. Çalışmanın amacı sinema anlatısını yalnızca şiddeti anlamak için araç olarak kullanmak değil, daha çok sinema anlatısıyla kurulan tekil, küçük ve anlamsız hayatların eşliğinde şiddetin dönüştürdüğü anlaşılabilir kılınabilmesidir. Kader filminin aslında kader kavramı hayatın gerçekliği, aşkın yakıcı şiddeti ortaya çıkar. Aşkın kişinin kendine yönelttiği şiddet olma durumu iyice belirginleşir. Ama aşkın bu hali kabul edilir. Kaderle anlaşmaya varılır. Bekir'in de söylediği gibi artık yapacak şey kalmamıştır.
Her şey kötülükle yüzleştiğimiz anda bir soru olarak ortaya çıkıyor ya da bir kuşku olarak belirliyor. Kötülük son derece sorgulayıcı ve insan olmanın anlamını belirleyici bir şeydir. Bu da aslında tüm film boyunca belki karakterlerin bir katarsise, yani kötü duygularından arınıp iyi bir insana ve hayata karşı temiz bir sayfa açmasına sebep oluyorlardır. Zeki Demirkubuz birçok sinematografi anlamda eleştiri yapılsa da açık konuşmak gerekirse filmin diyaloglarına karakterleri günümüze kadar o kadar çok gerçekçi bir şekilde benzetilmiş ki sanki o karakterler kendini özdeşten günümüze gençlerin bazıları o kişiye benzetebiliyorlar. Bir sinema filmini harika yapan şey bu değil midir? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zeki Demirkubuz'un Kader film psikoloji bir konu üzerinden film analizi yapmış oldum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aynı zamanda içimden sizlere şunları söylemek istiyorum. Hayatınızda umarım sevdiğiniz insanlarla ve hoşlandığınız kişiyle beraber olursunuz. Sevginizi o kişiye karşı gösterip kendinizi, kaderinizi belirlemiş olursunuz. Umarım hayatınıza kötü yollardan ve pis işlerden uzak durursunuz. Bu hayatta kimseye güvenmeyin. Çünkü sizden başka kimse değerli değildir. Bu hayat sizindir. Siz kaderinizi kendiniz çizeceksiniz. Başkası değildir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki film analiz çalışmamda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.